Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Modern Combat 5 oynayacağız. Bu seriye bağlayacağım bunu. Cyberfort gibi. Çok güzel olacak bence. Ben biraz oynadım. Aynı Call of Duty gibi arkadaşlar. Çok güzel. Call of Duty gibi böyle devam ediyorsun böyle. Alanlara gidip öldürüyorsun. Konuşmalar var. Arada çok güzel. Başlayalım. Dur. Başla. İyi uyanış Rinnoji Tapınağı Uluslararası Siber Güvenlik Zirvesi'nin ilk gününde Tokyo'ya düzenlenen bir dizi yoğun saldırı şehri kaos ortamı haline getirdi. Tahmini ölü sayısı hala bilinmiyor. Ama ilk raporlar büyük çapta bir yıkım işaret ediyor. Sakin ve nazik davranmayı unutmaz. Bu sadece bir oyun. O zaman bir şeyler olacak. Diğer arkadaşlar oyun yükleniyor. Amaçlar saldıranları püskürt, üç kafa vuruşu yap, onu öldürme yap, tamam.
What the?
<clears throat> Adım Miko, beni götürsünler şu an. Değil, buradan çıkmamız gerekiyor. <clears throat> Oyunun grafikleri de çok güzel.
Burada bekle. Hayır. Oha! Ne yaptık? Yuh! Hı, iyi misin? Ben iyiyim. Şerefsiz herifler. <clears throat> Bonix buradan. Lan kolsuzum dönmüyor. Galiba bu sonuncusuydu. Al Rux. Al. Rux bunu sana vermemi söyledi. Sağ ol. Rütbe yükseldik. Değil. Rux çıkmaya çalışıyor. Bilmiyorum ne. Hatta döndüğünü hiç bilmiyorum. Açılayacak zaman yok. Beni dinle. Şu an bulunduğu binanın yanındaki girmelisin. Miku'yu takip et yeter. O yolu biliyor. Tamam. <clears throat> Yeni.
Bir Fransız komutanı kızı olarak çok ülkede büyümüş veya sonunda ABD'ye yerleşip askeri kariyer peşinde koştu. Rox takımın takma adını saçının renginden çok sinirli olmasından mı geldiği bilinmemektedir. <clears throat> Amaçlar diğer tapınaklar bir göz yağ kullan beş kafa vuruşu yap. Hadi acele etmeliyiz. Ağır çekim. Gel. Hı. Peki sen Roxy'yi nereden tanıyorsun? Eski bir arkadaşım diyor. Ben bir şeyim, eski bir arkadaşım. <clears throat> Neredeler? Ya kafa vuracaktım şerefsiz herif.
Stay close, Miku. I'm okay. Get to the exit.
Arkaladım. Arkadaşlar arkaladım hepsini.
Nice.
<clears throat> Burada yanlış.
Come on, come on.
Bir görev var ya, kafa vuruşu yapmaya çalış. Kafasını. Kafanı seveyim. Seveyim. Tekmele. Ya. İyileş.
Rue, Gilman, Venice. Here. Rue, Gilman, Venice.
Buradan. Kurtarın bizi diyorlar. Phoenix.
Clear. Let's go.
Ve bu görev de bitti. Phoenix düşman bölgeyi kuşatıyor. Binada çok hızlı bir şekilde ilerlemesi. Bana neler olduğunu söyle. Güney Tokyo bir saldırı oldu ve şehir savaş alanına döndü. Sen geçici bir acil durum hastanesine yerleştirildi. Güvende olacağını düşünmüştüm ama yağmacılar yüzünden tıbbi kaynaklar yeterli değil.
Medical supplies are in short supply.
Nasıl bir saldırı? Nereye? Rux Rux dedi ve bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yarın ikinci bölümü gelecek. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.